Sütten su çıkmış, çilekli gofrette çilek yok, fındıklı çikolatada fındık yok, zeytinyağı diye sattıkları zeytinyağı değil, ayçiçek diye sattıkları ayçiçek değil, yoğurdun üzerindeki kaymak, af buyurun tuvalet kağıdı, yoğurdu varın siz düşünün, beyaz peynire basmışlar margarini, koruyucular, renklendiriciler, kıvam artırıcılar, aromalar.
Baharatlarda boya, İskender'de domuz eti. Gıdada taklit ve hileli ürünler açıklandı. 400'den fazla ürün arasında çok bilinen markalar da var.
Portakal suyu diye sattıklarında portakal esansı, tereyağlı diye sattıklarında tereyağı esansı.
Efendim günlerdir gıda ürünlerinde yaşanan hile ve usulsüzlükleri konuşuyoruz. Ette, sütte, izlediniz lahmacunda, neredeyse tüm ürünlerde hayatımızı, sağlığımızı.
Tarım Bakanlığı ayakta uyuyor. Sağlığımız bakanlığın falan umurunda değil. Daha fazla para kazanma uğruna yavaş yavaş öldürüyorlar bizi.
Kısa vadede görmeyiz bunun sonuçlarını. Bunlar böyle peyderpey yavaş yavaş tedricen sonuçlarını veren şeyler.
Çocuklarımız, bebeklerimiz bakanlığın, hükümetin falan umurunda değil. Millet sahipsiz kalmış, ağlayanımız yok. Gıda terörüne dur deyin. Para hırsıyla bizi zehirleyen bu şerefsizlerin millete verdiği zararı bu millete PKK veremiyor, veremez.
Dolayısıyla hayatımızı hiçe sayan bu ahlaksız fırsatçıları konuşacağız. Daha fazla konuşmalıyız. Yüksek kazançlar elde etmek isteyenler insanları zehirleme konusunda asla tereddüt etmiyorlar. Nasıl bu hale geldik? Bu konuda neler yapılması gerekiyor?
Bu şirketlere destek verenler, denetlemeyenler bu vebalin altında ezilir kalır. Bizden söylemesi. Caydırıcı hiçbir ceza yok. Cezayı yiyen pis pis sırıtıp acımadı ki diyor. Acımaz. Sabahına o cezayı çıkarmak için etiket değiştiriyor. Bakanlık, hükümet, AK Parti, MHP, CHP kimseden ses yok. Al sana terör, gıda terörü. Atı o fabrikaya kayyumu yahut üretim ruhsatını iptal et. Bak o zaman ne oluyor?
Bir yağma oluştu. Çok büyük bir yağma yaptılar. Vatandaşın kursağındakini yağmaladılar. Vatandaşın cebindekini yağmaladılar. Bak net.
Yağmalıyorlar.
Ve yağmalamaya devam ediyorlar. Bizdeki şirketler bir önceki seneye göre, ondan önceki seneye göre %70 büyüyor karları. Bir dakika ya. Bu faturayı ben niye çekiyorum? Çünkü tekelleşme olduğu için.
Oligopol.
Ve bu oligark oluşturdu. İktidar behemehal bu oligarklara karşı tedbir almalı.
Bak, bak şurası.
İsimleri belli mi? Belli.
Belli.
Yönetim kurulu üyeleri belli mi?
Bana sorarlarsa tek tek sayarım.
Belli. Ben de sayabilirim, verebilirim hepsi. Ya zor değil zaten, kayıtları var hepsinin. Adamların zenginliği de ortada kardeşim.
Evet.
Trans yağlar, glikoz şurupları, Çin tuzları, aileler çocuğum hastalıktan kurtulmuyor diye feryat ediyor. Doktorlar çocuklarınıza paketli ürün yedirmeyin diye.
Göksu çok iyi söyledin. Yani gelinen nokta artık yani bunu kimsenin vicdanına bırakmadan yasal olarak ne yapılması gerekiyorsa yapılması gereken nokta.
Süt diye su satıyor, satan da en ucuz süt bende diye hava basıyor. Yahu sen süt satmıyorsun, su satıyorsun. Sattığın su sütten pahalı. Milletle dalga geçmeyi, milletin parasını alıp milleti zehirlemeyi bırakın. Ambalaj aynı, kavanoz aynı, marka aynı, gramaj aynı ama içerik farklı. Birinde %1, ötekinde %5 kakao var. Ama satan bizde ucuz diyor. Yalan. Gün geçmiyor ki fiyatlarla oynayıp yukarı çekilmesin. Türkiye'deki gıda fiyatları Avrupa'yı solladı. Akıl alır gibi değil. Meselenin ekonomiyle zerre ilgisi yok. Enflasyonla da yahu aynı markanın ürünü Almanya'da, Fransa'da daha ucuz. Üretici Türkiye, ihraç edilen sebze meyve pestisit ihtiva ettiği için geri yollanıyor. Bizim yediklerimiz görülmemiş bir ahlaksızlıkla karşı karşıyayız. Bu ülkenin tarihinde yok böyle bir iş.
Çünkü biz 2020'nin Mart'ında pandemiye girdiğimiz andan itibaren çok ciddi bir gıda terörü yaşıyoruz. Yani dünya üzerinde, evet arkadaşlar da çıkarmış, bizim kadar gıda enflasyonu yaşayan, gıda fiyatlarının böyle kontrolsüzce arttığı birçok ülke var ama biz maalesef bu konuda liderliği kimseye kaptırmıyoruz.
Bu işin peşine düşülmeli. Demek ki cezalar yetersiz. Demek ki denetimler yetersiz. Demek ki yapanın yanına kar kalıyor. Lakin sokağın bir numaralı gündemi haline geldi. İnsanlar bu durumdan rahatsız ve de huzursuz.
Maliyetlerin kaç kat arttığı ortada. Üretim maliyetlerinin nereden nereye geldiği ortada. Sen maliyetlerin 5 kat arttığı bir dünyada 20 kat zam yapmışsın ürünlerine. Gıdada zaten KDV %1. Üretim maliyetleri ortada. Kardeşim siz bu 20 kat artışı neye göre yapıyorsunuz? Hangi parametreyi kullanarak vatandaşın cebinden elinizi çekmiyorsunuz? Artık bu soruyu sormamız lazım. Yani bu milletin cebinden artık birilerinin elini çekmesi gerekiyor. Çok iyi kazandınız. Allah daha çok versin. Şube sayılarınızı %4 karlılıkla çalışıyoruz dediğiniz halde geçen yılın rakamını veriyorum. Bu marketlerden bir tanesi 7.000 olan şube sayısını 12.000'e çıkardı. Kardeşim madem %4 gibi düşük bir karlılıkla çalışıyorsun, şube sayını neden %100'e varan bir oranda arttırdın? Demek ki bir şey var ortada. Yakın dönemde bu coğrafya alt üst olurken çok önemli işlere imza attı. Tarih değişiyor, coğrafya değişiyor, sınırlar değişiyor. Bizim en güçlü olduğumuz zaman bu zaman.
En önemli hamleleri yaptığımız zaman dışarıda Allah'a şükür bu işleri hallediyoruz da detaylarına girmeyelim. Ama içeride biz bu gıda terörüne karşı maalesef elimiz kolumuz bağlı bir görüntü sergiliyoruz. Etkili ve caydırıcı tedbirler alınması lazım. Bak Osmanlı döneminde hatalı, kusurlu ya da pahalı mal satan esnafın, hani derler ya bize öğrettiler, ayakkabısını, çarığını çatıya atarmış.
Bravo, aynen. Kesin.
Bu hileli mal satıyor, bu pahalı satıyor diye. Bunların da ayakkabısının, çarığının artık o dükkanların çatısına atılmasının vakti geldi de geçiyor bile. Son söz 2018 yılında Berat Albayrak'ın Hazine ve Maliye Bakanı olduğu dönemde yaptığı bir açıklama var. Bu hal yasası ile ilgili. Bu yasanın acilen revize edilmesi gerekiyor. Lojistikte yaşanan sorunların ortadan kaldırılması gerekiyor. Aradaki bu komisyoncuların, vurguncuların bir şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor.
Bu serbest piyasa da bence çok.
Çekilmeleri lazım bunların. Bir de şu var Göksu, şunu da unutmayalım. Bak hani diyorlar ya az kazanıyoruz. Ya ürünü daha tarlada, Antalya'daki domatesi daha ekildiği anda gidiyor, satın alıyor. Aynı yapı başka bir şirket ismiyle. Oradan onu İstanbul'a, Ankara'ya getiren firma yine bunlara ait, yine başka bir şirket üzerinde. Komisyoncu bu, nakliyeci bu, tarladaki adam bu, marketteki adam bu. Böyle olunca sen bana %4 kazanıyorum diyorsun ama rakamlar ortada, sen %400 kazanıyorsun. %4 kazanmıyorsun. Çünkü sürecin her aşamasında sen varsın. Acilen bu hal yasasının ta 2018'de Berat Albayrak'ın gündeme getirdiği o yasanın güncellenmesi gerekiyor. Bu artık vatandaşın canını fazlasıyla yakan bu haksız fiyatlandırmanın da sona ermesi lazım.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.